Merhabalar arkadaşlar, yeni bir seri ile karşınızdayım. Bu sefer maalesef pek azınızın bildiği Asura's Wrath'ı oynuyorum. Ee, yani maalesef oynuyor değilim bu oyunu. Yani maalesef siz bilmiyorsunuz bu oyunu. Çünkü gerçekten güzel bir oyundur kendisi. Sürekli Batı oyunlarını oynadık. Biraz da Japonlara gidelim. Biraz da Japon oyunları oynayalım. Öncelikle hikayeyi anlatıyor burada. Goma adındaki bu yaratıklar dünyayı sarmış durumdalar. Dünyayı mahvetmiş durumdalar. Ee, bu, bu insanlığı bu tehditten kurtarmak için aa, tanrılar birleşip, yani yarı tanrılar birleşip çok güçlü bir silah yaratmışlar Goma'yı kurtarmak için. Altta da tanrılarla ilgili bir şeyden bahsediyordu, gene kaçırdım. Gördüğünüz gibi bu da ana karakterimiz Asura. Oyunun hikayesini oyun ilerledikçe biraz daha iyi anlayacaksınız. Oradaki yazıdan hiçbir şey anlama şansınız yok. Ama gördüğünüz gibi işin içine uzay muzay falan filan dev, yani e, devreye girmiş durumda. Asura's Wrath işte oyunun gördüğünüz gibi. Menü ekranında birazcık duracağım çünkü oyunun konusundan bahsetmek istiyorum öncelikle. Öncelikle olay şu arkadaşlar. Ee, dediğim gibi Heavy Rain ve Uncharted oynadık. Bunlar PlayStation'daki Batı'nın yaptığı en iyi oyunlardı bana göre. Bu da Japonların yaptığı en iyi oyunlardan bir tanesi ama bu PlayStation üçe özel bir oyun değil. Aynı zamanda Xbox'ta da var bu oyun. Ama ben de PlayStation olduğu için ben elbette PlayStation'da oynadım. Ve gerçekten çok sevdim. Sadece tek bir problem vardı. O da şuydu. Oyunun sonu inanılmaz dandik bir şekilde bitiyordu. Hani çok hiç sevmemiştim sonunu. Neyse ki, aslında neyse ki değil. Meğerse Japon amcalar, yani Capcom'daki arkadaşlar, bu para göz arkadaşlar, oyunun asıl sonunu D L C olarak çıkarmak niyetindelermiş. Oyun çıktıktan ya bir ya iki ay sonra son dört bölüm D L C olarak yayınlandı. Ben de onu indirdim ve oyun bu sefer gerçekten tamamlandı ve çok harika bir şekilde bitti bu sefer. Ve oyun ondan sonra gerçekten çok beğendim oyunu asıl sondan sonra, ama yirmi lira fazladan bayıldım oyuna. Neyse efendim. Şu an D L C yüklü olduğu için siz de oyunun tamamını göreceksiniz. Yani oyunun son dört bölümüyle birlikte çekeceğim. Toplamda yine yirmi iki bölüm olacak oyun. Aa, Heavy Rain'e birazcık benzetebilirsiniz bazı noktalarda. Çünkü yine zamanda tuşlara basma falan filan ver üzerine bir oyun daha çok. Ama aynı zamanda diğer bu, e, action adventure tarzı oyunlardan da birazcık öğeler göreceksiniz. Gerçekten güzel bir oyun. Ee, bir anime o gibi yapılmış oyun. Bölüm bölüm ayrılmış. Bölümlerin başında şeyler var. <laughs> Ee, her bölümün başında yönetmenin, yapımcının, işte bilmem nenin, animatörün falan filan ismi giriyor. Aynı bir anime gibi opening scene'i var. Her bölümün sonunda bir sonraki bölümde Asura's Wrath'te tarzı bir kısım geçiyor. Aynı yine bir animede olduğu gibi.
Aynı yine bir animede olduğu gibi arklara ayrılmış durumda part part. Ve en ilginci reklam araları var oyunda. Reklam girmiyor ama reklam girsin diye yapılmış kısımlar var. Aynı animelerde hani böyle bir ilk on dakika geçtikten sonra bir durur, bir ekran girer, reklam gösterir, tekrar o ekran gelir ve anime devam eder. Aynı şekilde kısımlar ayarlamışlar. Çok ilginç şeyler var. Yani belli ki hani yapan amca bir anime fanı. Yani Japon olduğunu da varsayarsak bu çok doğal. Neyse, daha fazla uzatmadan konuya girelim. Ya da oyuna başlayalım. Oyun pek çok farklı oynanışı var. Hani ilk bölüm bir shooter tarzında ama oyunun devamı böyle değil, merak etmeyin. İşte ana karakterimiz Asura ile hemen başladık şu anda. Bu gördüğünüz her şey Goma ve şu an hani ilk bölüm shooter direkt başladı. Dünyanın etrafını sarmış olan Goma'ları kitlenip hedefe kitlenerek vuruyoruz yani. Olay bu. <laughs> İlk bölümün çok da süper olmadığını farkındayım ben de. Geber line. Uzay gemileri, muzay gemileri çok ilginç bir şey ya. Hani bu Budizm mi, Şintoizm mi, hangi mitolojide artık bu Asura bilmiyorum. O kadar çok araştırmadım ama yani insanların dini alıp böyle bir hikayeye dönüştürebilmeleri gerçekten ilginç ya. Daha doğrusu din mi desem, efsaneler mi desem, onlar için çok fazla pek bir dinliği kalmış bir olay değil çünkü bu da. Daha çok şey gibi, bizim destanlar gibi. Evet, gördüğünüz gibi bu tarz sahneler sık sık giriyor. Gördüğünüz gibi zamanlı tuşlara basma üzerine daha çok oyun. Şu şekilde hop. Gomalasher e, kirlilik seviyesi on üç bin. Hayvan ola hayvan yani. Bilin power level modunda. Her taraf Goma kaynıyor gördüğünüz gibi. Artık dünyaya ne yaptılarsa çöpleri ata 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 ata. Gördüğünüz gibi Goma taşıyıcı kirlilik leveli iki yüz kırk. iki yüz kırk bin. Yani kirlilik, kirlilik, kirlilik seviyesi. Impurity kirlilik diye çevirebilir miyiz yani? Hani pure, pure saflık demekse impureness hani saf olmama. Yani öyle bir kelime var mı Türkçe'de direkt hani saf tam zıttı bir kelime var mı bilmiyorum ama. Yalnız ne iğrenç yaratık bunlar, balıklar malıklar. Patla lan, parçala lan, parçala lan, parçala lan, parçala lan, parçala lan, parçala lan. La oğlum ekranda ne oluyor hiçbir fikrim yok şu anda. Aynı şey gibi. Toho oynuyor gibiyim yani. Aha da yuvarlak çıktı. Hoca. Bak şimdi. Çevir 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 çevir. Çevir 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 zıplat. Onu ona çarptıracak. Oğlum yazık hayvan bağırdı lan. Hayvanın canı çıktı.
神 国のつわものどもよ、恐ぶることなかれ。
Shinkoku'nun... Bak oyun bu arada Japonca oynuyorum evet.
悪きゴーマとの戦いは 今宵終 焉 を迎 えよう。
Goma ile olan savaşımız bu gece sona eriyor diyor. Shinkoku ordusu Orbital Force Fleet.
大地の不浄なるゴーマを調布すべし。
Güçlü tanrılar. Pis Goma'lardan dünyamızı temizleyin diyor. Bu arada Japonca ile İngilizcesi tam olarak birbirini tutmuyor.
神秘マントラは共にある。
Yaşam veren mantra bizimle birlikte diyor. Altta sizinle birlikte diyor mesela. Japoncası da bizimle birlikte dedi.
Seiji Shimoda kafandan ne geçiyordu oyunu yaparken diye düşünüyorum arada.
人よ、祈れ。
Füze gibi. İnsanlar dua edin dedi Japoncasında.
汝らの祈りがマントラとなり、我ら神々の 矛となろう。
Sizin dualarınız mantra olacak ve tanrılarımıza güç sağlayacak diyor. Bu gece dünyamızı lekeleyen o pis e, gomalar bir şeyler bir şeyler ama yarın ışını gören biz olacağız. Bu da yirmi sekiz, yüz yirmi sekizinci İmparator sırada. Rahibenizin kelimelerini duyun ve dünyamızı temizleyin falan tarzı. Bu da rahibe.
体の名のもとに、この星に大いなる神の祝 福を。
Dünyamıza imparatorun adı altında bilmem ne verelim falan filan.
マント ラの 導きの ままに。
Ya dua ediyorlar işte. Mantra sizi zafere götürsün. İyi ne bileyim ben ne anlatıyorsun. O Priestess dedikleri hatun da bu arada bizim Asura'mızın, yani ana karakterimiz Asura'nın kızı kendisi. Priestess mı? Priestess mı artık nasıl okunuyorsa. Bu mala selam mı verdi? Ondan bana da versene, o silah çok daha mantıklı gibi duruyor. Benim elimden ateş ettiğim ya. Benim elimden ateş ediyor. Lan bana da ver lan. Şerefsize bak ya. Bunlar da ne böyle ya? Bildiğin kayalarla savaşıyoruz ya. Yani kaç tane oyunda kayalarla savaşıyoruz ki? Sanıyorum Resident Evil'da bir tek. Oyunun son boss'u olarak bize kayayla savaştırdığı için Resident Evil. Parçalan line.
なる八神将率いる我が百戦 錬磨の
Dünyayı koruyan yedi tanrı genel. Oh, basamadım. Bakın çok kötü çarpıştım.
敵であれ打ち滅ぼす。神の加護を授かりしつわもの。
E. Anda diğerleri de geliyor. Bizim Asura tek değil. Asura gibi şey var. yedi tane daha var. sekiz tane var toplamda. Bunlar tanrılar, aynı zamanda general olarak geçiyorlar. Savaşta tabi böyle hiç hiçbir şeye gerek duymadan öyle direkt tekme tokat dalabilen şeyler. Davamız için falan gibi, haklı davamız tarzı. Valla Japoncasında ne dedi bilmiyorum ama İngilizcesinde bu muta mükemmel yumruklarla kötülüğü temizleyeceğim tarzı bir şey söyledi. Japoncasında söylediği şey biraz daha farklıydı. Bilmem ne olmayan herkes düşmanımızdır dedi. Gel bakalım falan diyor. Bakın arkadaşlar Japoncadan çeviriyorum, İngilizcesi değil. İngilizcesi çevirmek daha kolay çünkü daha basit şey yapmışlar. Ölmek istiyorsanız gelin dedi. Alt tarafta tabii şanssınız bilmem ne bilmem ne yazıyordu. Gördüğünüz gibi her biri birbirinden manyak. Agus. Beni takip edin. Düşmanlar arasında bilmem ne yapın. Bu da neydi lan bu herifin ismi? Bayağı sağlam bu da. Aynı Asura kadar sağlam yani bu amca da. Bayağı gördüğünüz gibi öküz gibi. Amcam uçan tekme atarak her şeyi parçalayabiliyor.
しようと。
Savaşta ölseniz bile ruhunuz sonsuzluğa kavuşacak.
Yasha, evet. İkinci ana karakter denebilir Yasha için.
陛下による。
Majestelerinin gücüyle altın cennette tekrar uyanacaksınız. Ve sonsuzlukla buluşacaksınız falan filan. Evet be Asura, Asura, Vaca! Ve Asura, bakın şimdi. Hokuto no Ken'den çıkma bir sahne gibi. Beni durdurabileceğinizi mi sanıyorsunuz diyor. Şimdi birkaç tane kesin şey çıkacak. Birkaç tane akıllı çıkacak bana diyecek ki altyazıda İngilizce bilmiyorsun sen, altyazıda farklı yazıyor. Ulan ben değil, Japoncasında farklı diyor. Ben ne bileyim ya, Allah Allah. Ben Japoncasını dinliyorum şu anda. Oyunun dilini Japonca'ya çevirdim. İngilizce altyazı var ama hani. Yani orijinal dili Japonca sonuçta oyunun yani. Ben de Japonca, madem Japonca biliyorum neden Japonca dinlemeyeyim değil mi? Yalnız yok olsana lan. Evet be, işte Burst moda girdik şimdi. Olay çok güzel işte. Asura'nın öfkesi işte, oyunun isminin geldiği nokta burası. Aha da işte Hokuto no Ken mantığı. Vaca. Yes motherfuckers. Daha bitmedi. Altta da sıradaki kim yazdı? İngilizcesini de çevirelim bari. Amcamlar öyle gidip paramparça edip gidiyordur.
命が見せる一瞬の輝き。
Anlık parlaklıktan falan bahsediyoruz Japoncasında.
であり、芸術の発露。
Ya mal gibi konuşmayın ya. Çevirmekle uğraşamam sizinle o şiirsel söylerini.
できる戦況じゃのう。
Hmm.
ああ、いつものことゆえことさら沙汰いらずじゃのう。
Bunun için fazla yaşlanıyorum mu diyor. Bunun için fazla mı yaşlıyım diyor altyazıda. Japoncası da tamamen farklı şeyler söylüyor lan.
少々緊張感が足りぬ。
Adam eksikliğimiz var tarzı bir şey söyledi. Siz ne yapıyorsunuz orada dedi.
我は滅びという美の前ではいついかなる時も紳士であることをお忘れか。
Hmm. Benim stratejilerim yenilmez diyor amcam da. Ön, yani savaşta ön cephede olmamıza gerek yok diyor. Sadece otur ve zaferi bekle. Ben en iyisi İngilizce altyazıyı çevireyim, daha kolay.
口の減らぬ者どもよ。
Yine yine çeneniz çok düşük diyor.
我が直属護衛衆も前線。
Kumandan Deus, tüm birlikleri gönderiyoruz gibi, tüm yani ekstra kuvvetleri. Bu da Deus. Bütün li- şeylerin, tanrıların lideri bu da. Direkt Commander Guardian zaten kumandan gördüğünüz gibi.
は？
Brahmastra'yı ateşlemeye hazırlayın dedi.
ブラフマースト。
Brahmastra mı?
しかし、あれへの充電は未だ 過剰に。
Ama kumandan daha henüz tamamen şarj olmadı.
現状では
Şimdiki haliyle gerçek gücünü gösteremez diyor.
ませんでしょうな。
凍ったよどみを打ち破るための一石を投じ、
Böyle zamanlarda diyor hani elini taşın altına koyup harekete geçmek lazım diyor.
世界のすべて。
Bu savaş sadece diyor yani bu sadece savaş için değil, dünyanın geleceği için.
破壊の旋律。
Brahmastra dedikleri de öküz gibi bir silah arkadaş.
聞かせ て いただこう。
Şu herifin dediklerini çevirmeyeceğim arkadaşlar. Uğraşamam onun salak salak şiirsel sözleriyle çünkü.
アストラをもって積年の検体を打ち破る合法とす。
Brahmastra'yı ateşleyin ve yeni dünya düzenini hazırlanın gibi bir şeyler söyledi. İşte bu da Brahmastra beyler. Tamamen Goma yok etmek için yapılmış bir silah. Oh shit. Yay. Kaç Asura kaç. Gördüğünüz gibi böyle hmm, öküz gibi bir alet ama dünya üzerindekiler de yok edince ne halta yarıyor onu anlamış değilim yani.
なぜこのような 性急 な攻撃を。
Neden böyle bir şey?
良い で はないか。
Neden bu kadar neden olmasın?
突破口が開かれたわ。
Yani, ya Japoncası ile İngilizcesi o kadar farklı ki beyler birbirlerinden, hani ne diyeceğimi şaşırıyorum yani. Hani. Zafer için böyle bir şey gerekli dedi mesela orada Agus. Orijinal Japoncasındaysa neden olmasın ki bize saldırmak için bir şey açıldı falan gibi bir şey söyledi, hani bir hat açıldı, hani rahatça dalabiliriz içeri tarzı bir şey söyledi. Aha da Goma Vilitra. Kirlilik seviyesi yani hesaplanamaz yani, öküz gibi. Direkt dünyanın çekirdeğinden çıkıyor. Al sana işte, gördün mü? O kadar da kolay değilmiş temizlemesi. La bildiğin Godzilla gibi çıktı oradan böyle, aslında Godzilla değil başka bir şey gibi çıktı oradan da böyle diye uzattı oradan ama Jaws iki modunda. <laughs> Aha da reklam arası. Reklamlar. Edikli su, doğadan gelen lezzet. Aha da reklam bitti. Devam edelim. Hey, saldırıyorlar. Hmm.
何たる力。
Nasıl bir güç bu? Bu sefer Japoncası İngilizcesi tuttu.
あれは我の獲物とする。
O benim evim.
手を出すな。
Elinizi sürmeyin dedi.
ここで小面はさせん。
Burada senin ön plana çıkmana izin veremem tarzı bir şey söyledi Japoncasında ama. Abi kendimi tutamıyorum ya. Sadece İngilizce diyorum, sonra tutamayıp Japonca'ya da giriyorum gene. Asura, uç Asura. Yeah. Geberin gomalar, geberin. İnsanlığın kurtuluşu için yok olun. Hepinizi katledeceğiz. Hepinizi yok edeceğiz. Ee ne oldu? Anda geliyor bir şeyler. Hop! Aman da kaçırıyordum vallahi neredeyse.
Vaca. E. Tabi Asura'ya bir şey olmadı. Yaşa da geliyor zaten oradan. Senin yardımına ihtiyacım yok Yaşa, ne yapıyorsun sen? Dikkatsiz olma diyor. Biliyorum lan. Kim dikkatsiz davranır ki diyor. Ama İngilizcesinde sen kendi işine bak dedi mesela. Amcam da oradan böyle fırlatıyor bildiğin boşalan bir kamaşullah gibi, ne bileyim bir garip duruyor ya. Oh shit. Vaa. Haydi beyler haydi. Az siktir, neredeyse kaçırıyordum. Hop. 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 Lan ka- kaç defa çıkacak? Kaçın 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 kaçın. Fuck. Asura biraz dikkatli ol ya. Oo yedi var, ikisi birden yedi. Ya işte sen de az değilsin. Sen de yedin götü işte. Oo, yamuldular valla. Baba. Şarkını söyle. Şarkını söyle ki bizimkilere güç ver. Mantra ver haydi. Ne şarkı mı söyleyeceksin? İlahi mi söylüyorsun? Neyse artık. Yani yok bir şey de yapmıyor. Direkt direkt mantrayı topluyor. Yamulmuş vallahi ikisi birden. Ha. Heal atıyor arkadaşlar. Priestess is direkt healer direkt. Mişra. Ha Mişra değil değil mi kızın ismi? Doğru Mişra. Mitra daha doğrusu, Mişra değil. Right. Asura kıçından upgrade yapıyor. İşte Asura'nın asıl formu. Asura normalde altı koldur çünkü. Fuck yeah. Come to me. Come at me bro. Six arm Vajra Asura işte. Sekiz kollu Vajra Asura. Asura'nın asıl formu bu işte. Şimdi gel lan buraya. Seni seni ezersem bu savaş bitecek dedi. Gel bakalım genç gel. Ne diyeyim? Atmaya başladı bile. Hop. Rastgele bastım oldu. Hop. O az siktir, ters tarafa çeviriyorum, lanet olsun. Yanlış tarafa çevirdim. Ay ay. Kendimden büyüklerle savaşmayı çok seviyorum. Tabii şu attığı şeylere de yakalanmamam lazım, yoksa yamultuyor.
Öl lan. Aa, hiç ölecek gibi değil valla. Burst. Geliyorum ulan, bekle beni. Fuck yeah. Fuck yeah. İşte Asura'nın gücü bu. Asura'yı hafife almayacaksın hacı. Tek yumrukla dünyaları yok eder herif yani. Bildiğin bak. Tek yumrukla Kamaşullah yok ediyor amcam. Yay. Altı tane kolum, altı tane de Kamaşullah'ım var. Ne yapacaksın? Harbiden lan ne kötü olsun, ne garip olurdu altı tane Kamaşullah olan adam. Hmm. Bildiğin göçtü lan herifin. Hayat söndü zavallı yaratığın. Oğlum acıdım lan yaratık. Nasıl bir yaratık o zaten böyle kaya gibi. Geliyorum son darbeyi vurmak için, hazır ol. Oh fuck this shit. Asura göte geldi çok fena bir şekilde. Asura çok fena göte geldi hem de öyle böyle değil. <laughs> Ama hala sağlam çıktı. Tabi kollar gitmiş, iki tane kolla kalmış sadece. Asura'nın tam olarak ne olduğunu anlamış değilim. Yani robot mu, yaratık mı, neyin nesi, nasıl bir şeyse. Kolları robot, o tarafı bilmem ne.
どうした？
Ne oldu lan?
仕留めきれなかった。
Öldüremedim diyor. Son darbeyi vuramadım.
ブリトラを仕留めるなどできはせぬ。
Vlitra'yı kimse yok edemez.
打ち沈められたことを喜ぶべきだ。
Sadece durdurabil, bastırabildiğine mutlu ol diyor. Bastırabildiğin için mutlu ol.
これまで以上の犠牲は出たが、しばらくは現れまい。
Baya bir şey verdik, kayıp verdik ama bir süreliğine ortaya çıkmayacak.
今 は休む。
Şimdilik dinleyelim dedi.
ゴーマブリトラ、アスラ様により鎮圧。
General Asura'nın şeyleri sayesinde Viltra bastırıldı. Tabi Mitra'nın da verdiği güçle. Ama Viltra gene tamamen yok edilemedi elbette.
残存のゴーマどもを浄化せよ。我らの八神将に腐敗の力を。
Goma'yı bizim sekiz gardiyan generalimiz asla yenilmez diyor.
オウムよ。
Shinkoku bitmeyen ne içerisinde zarafet <laughs> zarafet ne amına koyayım.
真なるよ近い。
Ya şöyle şiir şiir okuyormuş gibi konuşmasanız her şey o kadar güzel olacak ki. Ve böylece bölüm birin sonuna geldik arkadaşlar. Devam edecek. Gördüğünüz gibi bölüm bitti. Devam edecek diye bitti hem de. Yani anime mantığı. Hatta Tsuzuku yazdı orada Japonca hiragana ile. Tsuzuku yazdı. S. Battle Point A. S. A aldık. O A oldu ya. Ben S S almıştım gelecek sefer ama A oldu bu sefer.
Evet arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Ve bir sonraki bölümde görüşeceğiz elbette. Oyun kaydedecek ve ben de kapatacağım ve ikinci bölümde görüşmek üzere deyip bitireceğim arkadaşlar. Haydi görüşmek üzere diyecektim ama aynı zamanda episode bir ile ilgili bu tarz ufak şeyler var tabi. Onları da gösterelim şöyle. Ee, Gomma Vilitra ile olan savaştan sonra diyor. Tebrikler kumandan. Bir kez daha Vilitra'yı bastırmayı başardık. Bu hiçbir anlamı yok. Bunun hiçbir anlamı yok. Zamanda geri dönecek ve eskisinden daha büyük bir tehdit e, yaratacak diyor. Vilitra, o lanet olası iblis. Onu yok etmek düşündüğümden daha da zor olacak. Ve gerçekten o Asura'nın, o dan artık Helion neyse artık Asura'nın onu durdurabileceğini kim düşünürdü ki diyor. Yani August'u bile neredeyse geçmeyi başardı. August da Asura'nın ustası bu arada. Ee, şeyden, rahibeden yardım aldığı için yapabildi diyor. Aha da rahibemiz Mitra, yani Asura'nın kızı. Tekrar tekrar söylemekten bıktım. Aa evet, kızı Mitra. Onu ee, nasıl çeviririz? Zaferimiz için onu kullanmalıyız mı? Kullanabiliriz diyor. Evet, kullanabiliriz diyor. Rahibe gerçekten kullanışlı diyor. Yani İmparator Strada bile rahibenin kullanışlı olduğunu söyledi diyor. Belki de çok fazla konuştum diyor. Hmm. Onun gücünü kullanmak bizim e, yani hedefimizi yerine getirmemizde ya da istediğimizi almamızda önemli bir adım olacak. Kesinlikle. Onun mantrayı arttırabilme, yükseltebilme özelliği gerçekten harika. O geri zekalı, yani bu geri zekalı babasından böyle bir kızın çıkacağını kim düşünürdü ki? Ne diyordu? Is a potential danger. Sanıyorum rahibenin e, intervene ne? Burnunu sokmak mıydı? Müdahale etmek miydi? Ha, müdahale etmek. Şeyin, rahibenin iyiliği için müdahale etmeliyiz. O bizim planlarımız için bir tehlike diyor. Asura'dan bahsediyorlar. Henüz değil. Hala bize yarayabilir. Evet. Sonra. Şimdilik e, karma şeyini, kalesini tamamlamaya odaklanmalıyız. Ve mantrayı arttırmanın yollarını bulmalıyız. Bu olmadan rahatlayın kumandan. Ben çoktan bunun için bir plan hazırladım. Üstelik de bu plan rahibeyi de içine dahil yani. Güzel. Planladığı gibi devam et. Başarısızlık bir seçenek değil. Evet arkadaşlar, bölüm sonu. He, bu da işte bir sonraki bölümün özeti arkadaşlar.
娘にし て無職 でルスラの 力を借り、帝の撃退に成功した神国。
Gelecek bölümde böyle oluyor işte. Bunu ben açıklamaya uğraşamam.
束の間訪れた平穏の陰では、神国 を 揺る がす陰謀の糸がすでに張り巡らされていた。
İzleyin işte, ne bileyim ben, alt yazı yokun, bir şey yapın. Episode iki işte Asura's Wrath ikinci bölümde aha da bunlar olacak arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.